Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Bayram Namazına Yaya Gitmek bölümündeyiz. 6370. Hadis. Sa'd el-Karaz ve İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam bayram namazına yürüyerek gider, yürüyerek dönerdi. Allah Resulü Aleyhisselam'ın bayram namazına binekle değil de yürüyerek gittiğiyle ilgili farklı rivayetler de var. Bir de şöyle bir ayrıntı var. Burada yeri gelmiyor ama aklıma geldiği için söyleyeyim. Bayram namazına gelirken farklı yollardan gidip gelmek de var sünnette. Allahu alem bu da bir bereket olsun. Farklı yerlere adım atmak olsun diye olabilir. Doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.